Murat Bey, sizden istediğim şu. Açtığınız kalemle mesela şapkasını boyayın. Yeni bir kalem alalım. Onunla da kravatı boyayalım. Bu zarfın içinde dört evet aldık. İyi geçti. Onda da biraz daha böyle paranormal bir oyun yapmıştık ama bu ikinci tur biraz tabii farklı bir tarz yapacağız. Biz şimdi arkamızı döneceğiz Opium'la. Size gerekli talimatları vereceğiz. Siz de bize dinleyerek gerekenleri yapacaksınız zaten söylediklerimizi. Açtığınız kalemle mesela şapkasını boyayın. Bir başlangıç yapalım şöyle üstten.
Şapkasını.
Evet.
Peki.
Onunla da mesela en üstü boyadık. Değişiklik olsun. En altı çorapları boyayalım.
Çorap.
Boyamanızı alıp şöyle elinizde tutmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi seçilenler hepsi aynı. Farklı bir tarzımız var. Bu farklı tarzı da izleyiciye hissettireceğiz. Onlar da bunu anlayacaklarını ve takdir edeceklerini umuyoruz. Sihirbazlık mesleği dünyanın en dürüst mesleğidir. Kandırılacağınızı baştan bilirsiniz. İllüzyon sanatı dünyanın en eski gösteri sanatları arasındadır. Eski devirde bu işi yapanlara müneccim, hokkabaz, gözbağcı demişler. Çok daha eskilerde büyücü ve cadı da denilmiş. Hatta o devirlerde uçtukları için birçok kişi maalesef diri diri yakılıp idam edilmiş. Halbuki, halbuki uçma isteği her insanın içinde olan bir duygudur. Çocuk masallarında bile iyilik perileri uçarlarmış. Hangimiz hayallerinde uçmadı ki? Hangimiz rüyalarında Süpermen olmadı ki? Çok şükür artık uçanları yakmıyor, alkışlıyoruz. Merhaba.
Evet, Gökhan Dişli.
Sihirbaz Dragon, Marco, Nico. Sahne adlarımız. Böyle hitap edilmesini daha çok seviyoruz.
Abi adam uçuyor, ne diyorsa yap çabuk. <laughs> Ben o zaman not alayım. Senin isim neydi?
Sihirbaz Dragon.
Dragon.
Yanındaki?
Marco
Marco.
ve Nico.
Nico. Peki Dragon, bu akşam ne yapacaksın?
Çiko sen mi? Çiko benim, Çiko.
Ee, size sahnede bir, bir farklı bir gösteri hazırladık ama biz birinci turdaki tüm illüzyonistleri seyrettik.
Çiko benim.
Herkes yanınıza gelip bir iki numara yapmış. Biz de çok özendik. Aklımızda böyle bir şey yoktu. Eğer izin verirseniz basit bir iki numara yapıp olayı ısındırıp sonra devam etmek istiyoruz.
Tabii.
Tamam. İniş buradan herhalde.
Sen
Orada yok.
Hocam uçarak gel.
uçabilirsin abi.
Doğru. Uçtuğumuzu varsayalım o zaman.
Sen elindeki...
Evet.
Ha.
Onu şöyle yere koyalım şimdilik. Şu zarfı da söyle Acun Bey, sizin burada hazır vaziyette dursun.
Merhabalar abicim. Selamlar.
Merhabalar.
Abi böyle vergi memuru gibi duruyorsunuz ya. <laughs> Buyurun, merhabalar abi.
Alır. Alacak.
Şimdi size de dikkat ettik. Genelde herkese çok iyi iskambil numaraları yapıyorlar ama size hep basitleri yapılıyor.
Evet, en kork.
Karıştırılırken bile bir kart veriliyor. Biz de bu duruma çok üzüldük.
Aynen abi. Ben hep evde ağlıyorum bunun için.
Ağlamayacaksınız artık çünkü ben size değişik bir iskambil numarası yapacağım.
Hadi. Süpersin. Çok teşekkür.
Şimdi bir deste biliyorsunuz iskambiller iki renkten oluşur. Kırmızılar ve siyahlar. Ve dört rakamı iskambiller için çok özeldir. Her e, iskambilden dört adet vardır. Yani maça, karo, kupa, sinek olmak üzere. Ben de buraya size kırmızı desteden alınmış dört adet iskambil getirdim.
Çok teşekkür.
Aynı şekilde siyah desteden de alınmış dört adet iskambil getirdim. Bunların hepsi dörtlü. Şimdi bir dörtlü seçseydiniz Eser Bey, hangisini seçerdiniz?
Bir dörtlü seçseydim hangisini seçerdim? Ee, <laughs>
Yani dördün maçası, karosu, kupası, sineğini hangisini seçerdiniz?
e, ben karo.
Karo.
Evet.
Yani kırmızı bir değer seçerdiniz.
Aynen. Kırmızı karo.
Ne tesadüf ki destenin içinde sadece karo dört ters vaziyette. Murat Bey, siz de şaşkınlıkla bakarken size soralım. Siyah bir dört seçseydiniz kırmızı değeri Eser Bey, siz ne seçerdiniz siyah bir dört olarak?
Siyah mı seçseydim?
Evet.
Sinek seçerdim.
Sinek dört.
Evet.
Ne tesadüf ki sinek dört de destenin içinde ters. Burada benim, burada, teşekkürler. Burada bizim çok şanslı olduğumuzu düşünebilirsiniz. Ama siyah destenin içinde sırtı kırmızı olan tek kart bu.
Kırmızı destenin içinde de sırtı siyah olan tek kart bu. Bunda da çok şanslı olduğumu düşünebilirsiniz. Ama ben şöyle bir iddiada bulunuyorum. Yakın temasta gözlerinizin içine bakarak ben sizi etkiledim. Böyle bir şey olabilir mi? Şans, hepsini denedik. Bunu kanıtlayabilirim. Çünkü başka bir seçeneğiniz olmadığınızı gösterir.
Böyle bir şey olamaz ya. Dragon.
Şimdi bir numara daha. <laughs>
Vallahi Dragon. Sonuna kadar hak ediyorsun. Sadece Dragon derim ben bundan sonra.
Teşekkür ederiz.
Helal. Aa.
Şimdi sırada bir numaramız daha var. Bu numara aslında bir sosyal mesaj vermek için yapacağız. Bunu da Murat Bey ile oynamak istiyoruz.
Buyurun.
Murat Bey, desteği alıp kontrol eder misiniz?
Neyini kontrol edeyim abi?
Açın, bakın, kontrol edin.
Destede bir şey var mı?
Normal bir elli iki mi? Genelde aynı kağıt olduğunu söylerler.
Normal, evet. Gayet normal gözüküyor.
Normal. Tamam. Şöyle yapalım. O desteği alalım.
Buyurun.
Karıştırabilir misiniz? İsterseniz karıştırın, içiniz daha da rahat olsun.
Karıştırdım. Karıştırdım.
Güzel. Şimdi bu desteğinin içinden herhangi bir kartı seçmenizi istiyoruz.
Seçtim.
Seçtiniz. Kartınıza lütfen bakın.
Size göstereyim mi?
Bize göstermeyin. Kesinlikle göstermeyin. Hatta biz arkamızı dönelim. O kartınıza bir de imza atın.
İmza atayım.
Görmesin oğlum.
Tamam mı?
Bitti.
Tamam. Şimdi desteğin içine koyun.
Buyurun.
Kartımızı yalnız unutmuyoruz.
İmzalı zaten. Karıştırıyoruz. İyicene karışmasını sağlamak için en garanti yöntemdir. Şimdi ben söylüyorum. Sizden istediğim desteğe kuvvetli bir tokat ama yavaş değil. Hani böyle Osmanlı tokadı derler ya. Evet, onun gibi biraz yaklaştıralım. Üstten böyle hızlı bir tokat atmanızı istiyorum.
Buna.
Evet, desteğe çok büyük bir tokat.
Ulan bir şey diyecektim şimdi.
Hazır mısın? Ama hızlı.
Tamam peki. Hadi be.
Masada bir tek sizin kartınız açık olarak düştü.
Nasıl ya?
Toplamıyoruz, kalsınlar. Şimdi bunu sosyal bir mesaj vermek için yapmıştık. Son zamanlarda haberlerde kadına uygulanan şiddeti kınıyoruz. Bu yüzden her türlü şiddete hayır diyoruz. Siz de uyguladığınız için siz de kınıyoruz. Şaka. İzin verirseniz yerimize geçiyoruz. Aa evet. Sıradaki oyun için şöyle tutalım. Burada bir sürü dolar getirdik. Yalnız bu dolarlar bizim geçen gün müzisyen arkadaşların düğünde topladığı alatura, yani bahşişler, ödünç. Ben bunlardan sizlere bir kısım vereceğim.
Size de vereyim.
Aman ben istemem.
<laughs> Nasıl istemem?
Onun parayla işi yok.
Size de vereyim.
İstemem.
Oh be.
Bebek geliyor ya.
Hele dolar hiç istemem.
Şöyle yan tutalım.
Yeşil mi?
Türk lirası severim ben.
Size de vereyim.
Sağ ol abi.
Bu dolarları niye verdim? Bu dolarları kontrol etmenizi istiyorum. Her birinin seri numarası farklı. Gerçek dolarlar mı görmenizi istiyorum.
Gerçek mi bunlar?
Aa.
Dedim ya müzisyen arkadaşlarımın topladığı alaturalar.
Gökhan.
Doların gerçek olmadığını nereden anlıyoruz?
Eser ilk defa görmüş gibi yapma.
Hayır abi ben gördüm de bir dolar ilk defa görüyorum yani.
Eser Bey.
Bir dolar.
Ha, pardon.
Bu arada Eser Bey'e de bir ilk yaratı yaşattığımız için biz de alkış alırız o zaman.
Vallahi tabii o, o alkışlar size de şey var abi.
Evet.
Kontrol ettiniz mi?
Ettim ben. Hepsi birbirinden farklı.
Evet, kutuya koyalım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Ana olarak size bir tane vereyim mi ilk dolarınız olduğu için?
Versene abi. Allah razı olsun abi ya vallahi.
Tamam. Şimdi biz sahneye geçiyoruz.
Zor günümde bunu kullanırım artık.
Merdiven nerede? Orada mı?
Buradan buradan.
Hangi zorluktan çıkaracaksa beni. Bir dolar.
Belli, belli mi olur?
Fazla duruyor ama.
İşte
Dolar deyince bir onu verim kaçarım.
o.
Ya ne güzel ya. Ekrana çok yakışıyorum ha.
Vallahi bak evet ya hakikaten.
Şimdi kontrol ettiğiniz dolarlar orada.
Sen daha çok yakışıyorsun da.
Acun Bey, sizden bir kişiyi sahneye almanızı istiyorum. Bir bayan olursa sevinirim.
Sen mavili.
Sizi böyle alacağım. Marco'nun yanına istiyorum. Burada bir deste iskambilimiz var. Bu iskambili ortadan ikiye göz kararı kesmenizi istiyorum. Alın elinize kestiğiniz parçayı komple. Kontrol edin. Bakın farklı kağıtlardan oluşup oluşmadığına. Doğru mu? Şimdi onu Marco'nun eline koyun. Ters çevirip koyalım. Diğer yarıyı da alın, aynı şekilde kontrol edin. Hatta karıştırın, karıştırın, iyicene karıştırın. İstediğiniz gibi de karıştırabilirsiniz. Karıştırdığına inandıysanız onu da koyun. Evet, daha iyi karışması için Marco senin de bir tırnak atmanı istiyorum desteğe. Yavaş bir şekilde. Şimdi desteği alın lütfen. Elinizi tutun. Tutun, normal tutun desteği. Üstten sırayla sekiz kartı buraya kapalı olarak koymanızı istiyorum. Evet, buraya koyun. Bir, yanına iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Desteği verin bana. Şimdi sizinle bizim buraya gelmenizi istiyorum. İçeriye girmenizi isteyeceğiz. Evet.
Burada da sizin kontrol ettiğiniz dolarlarınız var. Marco, bana bir aralayabilir misin? Bu dolarları da şu şekilde boşaltalım. Şimdi sabit durmanızı istiyoruz. Birazdan içeriye bir hava ve akımı verilecek. Dolarlar uçmaya başlayacak. Dolarlar uçarken verelim bu arada motordan havayı. Bir tane doları bir yakala dediğimizde yakalamanızı isteyeceğiz. Evet, iyicene şöyle uçmalarını sağlayalım. Şimdi bir dolar yakalayın. Tek bir tane tek elinizle. Tek bir tane yakalayın, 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 yakalayın. Evet, evet yakalayın. Tutun onu şimdi, bırakmayın. Havayı kapatalım. Havayı kapatalım. Tamam. Şimdi o doları tutun. Bırakmayın, düşürmeyin. Evet. Çıkmanızı istiyoruz. Bizimle tekrar masaya gelmenizi isteyeceğiz. Doları şu şekilde tutun, kameralar görecek şekilde. Evet. Şimdi şöyle kendinize eğimli olarak doların seri numarasını, numaralı kısmını okuyarak bana yavaşça söyleyin. İlk rakam,
B.
rakam kısmını üç, yavaş, bir, iki, altı, dokuz, bir,
Üç. Bir. iki, altı, dokuz, bir, dokuz.
dokuz. Evet. Şimdi o şekilde durun. Aynı şekilde kamera görecek şekilde tutun lütfen. Acun Bey, sizin önünüze bir zarf bırakmıştık. O zarfı açabilir misiniz lütfen? Bugünün bir gazetesi var. Tarihe bakabilir misiniz? Bugüne mi ait?
Bugüne ait.
Bugün içinde bir ek var.
Evet.
Güney eki deniyor. Adana'ya özel bir ek bu. Doğru mu?
Evet.
O eki açalım içini. İç kısmında Güney ekinin ilanlar kısmı olması lazım. Bir sayfa çevirelim. Orada yuvarlak içeri alınmış bir ilan olmalı. Doğru mu? Şimdi o ilanı yavaşça okumanızı istiyorum sizden. Evet.
Kamerayı kapatın oğlum.
Nerede kamera ya?
Gel gel Eser gel.
Tamam gelmeyeyim abi ben.
Ha gel aa.
Ha ben de.
Sen o işi bilirsin kapamamayı. Evet. Çeşitli duyurular. üç bir iki bir iki altı dokuz bir dokuz iki seri numaralı bir dolar aranıyor.
Yavaşça üç, bir, iki, altı, dokuz, bir, dokuz. Evet, o dolar bulundu. Teşekkür ediyoruz, sizi yerinize alıyoruz.
Evet, bugünlük performansımız bunlar. Umarım herkes çok memnun kalmıştır.
At burayı at.
Evet. Dragon için evet diyenler bire, hayır diyenler ikiye basıyor. Eser.
Abi güzeldi. Ben keyifle seyrettim. Ama tabii seyirci oylayacağı için artık bizde değil top. Ee, toplamında etkilendim ben gösteriden. Tebrik ediyorum. Gazeteye ilan vermişsiniz. Daha ne olacak?
Peki hemen Dragon'un yüzdesini alıyoruz. Yüzde kaç evet demiş bakıyoruz. Evet, tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Yani ilk beş içinde olmak her zaman yarı final şansını e, sürdürme anlamına geliyor. Tebrik ediyoruz. Bundan sonrasını bekleyeceğiz artık. Alkışlarla uğurluyoruz arka tarafa.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.